Yani şöyle, eğitim aslında toplumların değişim dönüşümünü sağlayan en birincil basamaktır. Yani eğitim aracılığıyla toplumda çok ciddi değişimler yaratılabilir. İktidarlar bunun çok farkındadır. Zaten tüm devletler için böyledir. Eğitimdeki politikalar temelinde aslında toplumun değişim dönüşümünü yaratmak amaçlıdır. Sizin de bahsettiğiniz gibi AKP-MHP iktidarı ve onlarla birlikte işte mecliste yer bulan Yeniden Refah Partisi, HÜDA PAR gibi partiler aslında kadını, işte kız çocuklarını hedef alan söylemleriyle kendini var eden bir sistem yaratmaya çalışıyorlar. Ve bu sistemin içerisinde de öncelikle karma eğitimi hedef aldılar. İşte bunun da temel mevzusu toplumda bir değişim yaratmak. Bu toplumdaki değişimin yaratılmasında da işte daha çok eğitimin dinselleştirilmesi, biraz daha muhafazakar bir çizgiye çekilmesi amaçlanıyor. Asıl amaçlanan şey yani en temelinde işte kadınları ve kız çocuklarını kamusal alandan çekip onları özel alana hapsetmek. Çünkü biz bu iktidarın kadına yönelik bütün politikalarının farkındayız. Yani işte İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesi, işte 6284 nolu yasanın tartışmaya açılması, bunların hiçbiri aslında pratikte böyle öylesine söylenen, öylesine yapılan şeyler değildir. Burada kadın mücadelesinin veya işte kız çocuklarının okullaşma oranının önünde bir engel oluşturmak, bir set çekmek ve böylelikle toplumu kendi istedikleri şekilde dizayn etmenin yöntemidir. Şimdi burada işin açıkçası temel eğitimdeki temel konu, bizlerin temel talebi, eğitimcilerin temel talebi işte laik, bilimsel, ana dilinde, kamusal, fırsat eşitlikçi bir eğitimdir. Ve bunun aslında en önemli iki ayağı elbette ki bilimsel ve laik olmasıdır. Fakat bu uygulamalarla eğitimin özellikle işte dini referanslarla, dini söylemlerle veya işte cemaatlere, tarikatlara terk edilerek bu bilimsel ve laik tarafını ortadan kaldırmak, toplumu kendi istedikleri şekle dönüştürmektir. Bu korkunç bir noktaya evrilebilir çünkü bunun geri dönüşü olmayabilir. Yani önümüzde çok ciddi örnekler var. İşte İran'daki Molla rejiminden bahsedebiliriz, Afganistan'daki Taliban rejiminden bahsedebiliriz. Orada biliyorsunuz kız çocukların okula gitmesi yasaklandı. Kadının tek başına sokağa çıkması, üniversitelere girmesi, kamusal alanda görünür olması yasaklandı. Burada da bu ufak ufak adımlar aslında bizi kaygılandırmıyor değil. Yani bu kaygı düzeyimizi de aslında belki de arttırmamız da gerekiyor. Çünkü eğitimin bilimsel tarafı neredeyse yok. Bilimsel referanslarımız neredeyse yok. Tamamen dini referanslar, tamamen işte gerçeğe uzak referanslarla yol alıyoruz. Pedagojik olarak şimdi çocukların karşı cinsi tanıyıp birlikte büyümesi çok önemli bir fırsattır.
Yani çünkü bu eğitim aslında bizim işte toplumsal alana kanalize olmamızı sağlayan ilk basamak demiştik. Yani burada çocuk eğer karşı cinsi tanımazsa, onun duygularını, hislerini veya işte kendi duygu ve düşüncelerini tanımazsa ileriki yaşamında da maalesef yine onarılmaz sonuçlar ortaya çıkacak. Yani bugün bunu açıkça söyleyebiliriz. Mesela bir kız çocuğu eğer işte bir erkek çocukla aynı sınıfta yer almayacaksa, onunla arkadaşlık kuramayacaksa ileriki yaşamında da bunu ortaya çıkartması çok mümkün değildir. Ve aynısı erkek çocuk için de geçerlidir. Ve tabii ki cinsler arasındaki bu ortaklaşma sağlanamadığı süre içerisinde bu bir şiddet olarak geri dönecektir. Yani toplumsal şiddetin, işte kadına yönelik şiddetin, kız çocuğuna yönelik şiddetin aslında biz temelini ta o sınıflardan atmış olacağız. Yani çünkü erkek çocuk bir kız çocuğuna nasıl davranması gerektiğini öğrenemediği zaman bunu ileriki yaşlarında işte evleneceği kadına, annesine, işte kız kardeşine veya sokakta gördüğü herhangi bir kadına nasıl davranması gerektiğini bilmeyince buradan bir şiddet ortaya çıkacaktır. Eğitim Sen aslında sadece eğitim emekçilerine yönelik politikalar üreten bir sendika değil. Eğitim Sen aslında bizim eğitim sistemimizin bütün eksikliklerini farkında olan, gören bir noktadan yaklaşan bir sendika. Biz eğitim ortamında bilimsel olmayan, çocuğun üstün yararını gözetmeyen her türlü protokol ve projeye karşı hukuki girişimlerimizi başlatıyoruz. Mesela az önce siz de bahsettiniz ÇEDES projesinden çevreme duyarlıyım ve değerlerimi seviyorum. İşte Milli Eğitim Bakanlığı, Diyanet İşleri Başkanlığı ve Gençlik Spor Bakanlığı ile ortak yürütülen bir proje. Bu projede biliyorsunuz ki işte manevi danışmanlar atanıyor okullara. Bunların pedagojik yeterliliği zaten sorgulanamayacak boyutta. Bu manevi danışmanlar üzerinden işte çocuklara tıpkı daha önce aslında yaşanan fakat yeniden farklı boyutuyla yaşanan işte cemaatlere, tarikatlere terk etmek, onların önünü açmak gibi bir proje olarak bakıyoruz. İlk olarak İzmir'de ve Eskişehir'de pilot uygulama gerçekleştirildi. İzmir'de 842 tane okulda manevi danışmanlar atandı. Bununla ilgili bizim hukuki girişimlerimiz başladı. Bu ÇEDES protokolünün iptal edilmesiyle ilgili biz zaten durumu yargıya taşıdık. Aynı zamanda 16 Eylül'de İzmir'deki şubelerimizin öncülüğünde ÇEDES projesine karşı büyük bir bölge mitingi gerçekleştirilecek. Yine yerellerde karşılaştığımız bu tarz sorunlarda hukuki girişimlerimizi başlatıyoruz. Kendi üyelerimizi aslında öncelikle Bilimsel ve laik bir eğitimin, ana dilinde eğitimin öneminin ne kadar büyük olduğunu ifade ediyoruz. Ve dediğim gibi özellikle yerellerde de bu tarz uygulamalarla karşılaştığımız zaman mutlaka müdahalelerde bulunuyoruz. Bizim için eğitimin vazgeçilmez ilkeleri bunlar. Bu ilkelerden vazgeçmek aslında kendi çocuklarımızın üstün yararını görmezden gelmek demektir. Toplumun tam da iktidarın istediği referanslarla yeniden şekillenmesine göz yummak demektir. Biz bunlara göz yumacak bir sendika değiliz açıkçası.